Ben Doktor Mehmet Gazi Boyacı. Hastamız acil servise sağ gözde ciddi görme kaybı ve hareket kısıtlılığıyla geldi. Yapılan tetkiklerinde hipofizde dev adenomu olduğunu gördük. Bu kitle göz sinirlerine ciddi derecede baskı yapıyordu. Yapılabilecek cerrahi yöntem transsfenoidal hipofizektomi işlemiydi. Kulak burun boğaz uzmanımızla beraber değerlendirdiğimizde bu cerrahi yapabileceğimizi düşündük. Çok kısa bir sürede sağ gözdeki yarım görme kaybı düzeldiğini gördük.
İlk kez devlet hastanesi acile gittim. Bulantı, kusma, biraz da görme kaybıyla gidildi. İlaçlar uygulandı. Şikayetlerim devam etti ve görme kaybım artmaya başladı. Özel PARKHAYAT Hastanesi geldiğimde Sinan Tıraş hekimim bulantı, kusma veya değil senin görme kaybında var, ciddi bir şey de olabilir diye Mehmet Gazi Boyacı hocama haber verdiler. Beraber değerlendirdiler. Hipofiz bezimin altında bir adenom varmış. Görme sinirlerine bası yaptığı için görme kaybı oluşturmuş. Ben Afyon'da olduğunu bilmiyordum ama burundan girip kitleyi bu sinüs boşluklarını delerek almak böyle bir yöntem olduğunu söyledi. yüzde on görme vardı sadece. yüzde doksanlara çıktı birkaç gün içerisinde. Gazi Hocam, kulak burun boğaz hekimimiz gelip durumu bana biraz izah ettiler. Böyle bir ciddi bir ağrıyla karşılaşmadım. Neredeyse görmem tamamen kapanmıştı. Ameliyat sonrasında tamamen görebiliyorum.